<laughs> Gel gel. Açma canım. Bu tarafa bakman yeterli. Alo.
Merhaba.
Merhaba merhaba. Hadi bak. Oh. <laughs> Arkadaşlar Elif biliyorsunuz sürpriz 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 kazandı ve evimizde de hiçbir şey yoktu ona yeni oyuncak. Değil mi Elifcik?
Evet.
Onun için ne yaptık? Böyle Elif'e sürpriz yumurtamız vardı iki tane. Şimdi onları açacağız. Bir de bu sürpriz kutuların içinde ne olduğunu bilmiyoruz. BİM'den aldık bunları. 2 lira mı 2,5 lira mı ne tanesi. Bunları ileride oyunlarda kullanmak için aldım işin doğrusu. Böyle büyük yumurtalara ihtiyacımız oluyor. Bakalım şimdi açalım, içlerinde ne varmış birlikte görelim.
Hadi önce bu.
Önce o mu? Ben açabilir miyim?
Ben.
Sen mi açacaksın, ben mi açayım? Merhaba dedin mi arkadaşlara?
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Dur bakalım şimdi bunun içinde ne varmış.
Ben açacağım.
O, aç bakalım sen.
Aha!
Ne var?
Peyda.
Play-Doh var.
Evet, Peyda var.
Oo, çok güzel. Play-Doh var. Ben onun altına Elif şunu koyayım da babacığım. Şöyle koy bakayım. Getir üstüne. Böyle neler çıktığı daha net görünsün. Bakayım. İki tane de galiba küçük şey çıktı. Öyle mi? Oyun hamuru çıktı. Arkadaşlar 3 tane. 3 farklı renk oyun hamuru.
Ben istiyorum kırmızı, ben istiyorum kırmızı.
Bir de böyle şeyler çıktı içinden.
Aç kırmızı.
Şekiller, harfler çıktı.
Hadi bana kırmızı.
Kırmızıyı açayım mı? Dur şunları da açalım, ondan sonra hepsini birden açarız.
Tamam.
Olur mu? Bak mesela burada bir tane de eflatun renk var. Bir tane beyaz renk var.
Ben istiyorum. İstiyorum.
Eflatun'u mu açalım önce?
Hayır, bu.
Sen de bir karar ver ama ya.
Beyaz.
Beyaz mı açalım?
Ben açacağım.
Tamam sen aç, sen aç. Aman.
Dede.
Bir daha.
Şimdi çıktı.
Neymiş? Türkiye, The Portal.
Şimdi
Aa, Play-Doh için bak oyun hamurundan neler yapabileceğini böyle örnek göstermişler Elif burada.
bak.
Yerli üretim arkadaşlar bu. Güzel. Ya da ben mi? Evet, Türkiye'de üretilmiş. Bravo, tebrik ediyorum. BİM'i de tebrik ediyorum. Türkiye'de üretilen bir ürün sattıkları için. Ve yumurtalar çok güzel. Bunları daha sonra kullanırız. Kutudan ne çıkacak falan yaparken hoş olur. Bakayım. Aynı şeylerden mi çıktı gene?
Evet, anne.
Aynısı. Renkleri de mi aynı? Yok, mavi yoktu. Mavi çıkmış.
Evet, mavi.
Mavi çıkmış. Şekiller aynı mı? Hayır, sayılar da farklı galiba Elif. Farklı farklı sayılar da farklı.
İyi bak ne var?
Bakayım.
Hadi.
Yıldız var.
Hadi şimdi bu.
Şimdi hangi renk?
Şimdi bu.
Sen bu aç, ben bu.
Dur bakayım bir saniye. Heh.
Ben.
O. Aynı mı?
Evet anne.
Renkler de aynı mı? Oyun hamurunun renkleri.
Evet bak şimdi sarı yıkamadım. Bu.
Bakayım. Turuncu mu kaldı?
Bakın.
Açamadım ya turuncuyu. Al. Bak bunda da harfler biraz daha farklı harfler çıktı. Hepsinin içinden bıçak da çıkıyor. Ve 4 tane de yumurtan oldu Elif.
Evet, dört tane.
Bak 4 tane de yumurta farklı renklerde.
Neyse. Hadi oynayalım.
Oynayalım. Ne oynayacağız? Oo, bayağı bir oyun hamuru da olmuş ha, değil mi?
Hadi bu. Hayır, hadi bu oynayalım.
Oyun hamuruyla mı oynayalım? Önce şunları da açsaydık.
Ama sen bu, sen
2 tane de Smart var. ülker Smart. Sana sürpriz.
hangisi?
<laughs> Sürpriz sürpriz kazandın sürpriz. İşte başka bir şeyimiz yoktu evde. Bunlar güzel sürprizler aslında değil mi? İşte kötü değil.
Bu.
Hop hop. Bunu nereye koyacağız şimdi çikolataları? Dur. Dur şunları çikolatalarını ayıralım.
Bak.
Çikolataları buraya koy.
Benim kırmızı.
Kırmızı, evet, Smart'ın hepsi kırmızı çıkıyor Elif. Tamam. Şöyle şuraya açalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak içinden. Ne çıktı? Masa mobilya serisiymiş bu.
Benim pasta çıktı.
Valla mobilya serisiymiş. Aslında çok da şık bir şey çıktı, ben size söyleyeyim. Dur bakayım şimdi. Yok. Şöyle. Bunu galiba böyle çevireceğiz. Önce şunu takacağız. Sandalye. Sandalye arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok şık oldu. Çok hoş bir sandalye. Shopkins'lerle, bu minişlerle oynarken bir hayli güzel olur bu.
Evet.
Şöyle bırakalım.
Benim pasta.
Bakayım sende ne çıktı?
Pasta.
Bakabilir miyim?
Sarı pasta.
Aa, geçen gün yine çıkmıştı bize değil mi sarı pasta?
Evet.
Ama bu pastanın aynısı değildi galiba. Biraz daha farklıydı. Valla plastik kalitesi de çok güzel. Böyle şık bir de pasta çıktı. Smart'ın hediyeleri işte fena değil bakın. Ülker Smart 2 tane.
Hadi.
Bunlar da güzelmiş.
Hadi bu oynayalım.
Beğendim. Sen şimdi oyun hamuruyla mı oynamak istiyorsun?
Evet.
Ne yapacağız oyun hamuruyla?
Bak.
Civciv yapalım mı? Bak burada civciv yapılmasını göstermişler.
Ben istiyorum bu.
Tamam sen onu yap. Ben de bir tane civciv yapayım.
Aç bana bu.
Kırmızıyı mı açayım?
Al. Onu da ben açayım sarıyı. Ben sarıdan civciv yapacağım. Onların gösterdiği şeyi yapacağım Elif. Bakalım becerebilecek miyim? Civciv. Böyle bir tanesi gövdesi sarı. Ondan sonra iki tane turuncudan diyor ayak. Biz ayaklarını şu kırmızı gibi olan renkten yapalım.
Bak.
Civcivimizin gövdesini yaptık gibi.
Bak ne beni oldum.
Bakayım. Ha, seninki de civciv oldu.
Hayır, bu cücüdür.
Ne o? Civcive benziyor Elif.
Uçak.
Ördek mi?
Evet.
Ha. Şimdi ben buna Elif ibiğini yapacağım.
Şimdi yeşil.
İbiğini. Civcivin. Küçücük şöyle bir ibik yapayım civcive.
Beni yazım yeşil.
İbik de oldu. Şimdi bir de gaga yapayım. Onu da kırmızıdan yapacağız. Tamam, sarıyı mı açayım sana?
Evet.
Tamam, açıyorum. Al.
Ver bana sana.
Tamam, tut. Şimdi bana yeşil ne yapıyor?
Şimdi kelebek yapıyorum.
Kelebek yapıyor. Bu ne oldu? Şunu göstereyim ben arkadaşlara. Şu ne oldu Elif?
Deniz. Bu deniz.
Aa, denizin üstünde civciv ördekler mi geziyor?
Evet.
Ördekler genelde gölde falan gezerler ama bu sefer denizdeler mi?
Evet.
O da güzel bir şey. Benim civciv de yarım kaldı. Dur bakalım. Ne o?
Bak ben bu yaptım. Şimdi
Oo, sen ama hazır kalıplardan yapıyorsun değil mi? Epeyce de bir kalıp çeşidi de var ha. Elif benim civciv gözlük takmış gibi oldu ha, bakar mısın? <laughs> Civcive. Dur dur, bozma bozma. Ha, ben çok beğendim ha. Kocaman ayaklı oldu. Gagası da kocaman. Kanatları falan, evet. Senin ördekleri kovalar bu, döver. <laughs> Ha, güzel oldu. Şey, punkçı civciv şeyler gibi oldu. Punkçı gençler gibi oldu civciv. Gözlüklerini de takmış. Mavi mavi gözlük iki tane. Hayır, resimde göstermişler beyaz gözlük siyah nokta ama beyaz oyun hamuru yok.
Evet.
Yani madem onu gösterdiniz oraya beyaz oyun hamuru da koyun değil mi? Yok, koymamışlar. Sen gene bir adanın üstünde bir şeyler mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada?
Ben yapıyorum böyle. Bak.
E harfi var mı? Ben E yapayım. Elif yapayım ben.
Yapıyorum.
Yok mu E harfi?
Oh, bu.
Yok. O S. Yıldız yapayım bakayım ben de bir tanecik. Ha.
Çok güzel. Elif. Bak.
Evet, çok güzel.
Oyun hamurları güzel arkadaşlar. Yerli üretim. Bu da çok güzel. Ben beğendim yani bu 2 lira 2,5 liraya.
Burası da
Güzel bir ürün değil mi? Tamam, biz yapmaya devam edelim o zaman, arkadaşlara bay bay yapalım.
Bay bay.
Ben seni göstermedim ki.
Görüşürüz.
<laughs> Dur. Arkadaşlara ne diyelim? Arkadaşlar kanalımıza abone olun lütfen.
Bay bay.
Bağırma babacığım, niye o kadar çok bağırıyorsun ya?
Ben seviyorum.
Lütfen bağırma. Kanalımıza abone olun lütfen.
Bay bay.
Yorum yazmayı ihmal etmeyin. Yorum yazmayı ihmal etmeyin lütfen.
Görüşürüz.
Bir de videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Öpücük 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 sizlere.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.